Gönüllü erderiz.
Diyoruz, sefalar getirdiniz diyoruz efendim. Ümitlerinizi ağırlamak için geliyoruz. İşte aramızdadır. Başkanımız, işte kadro, işte ekip.
Mükemmel bir programla, sizlerin yoğun katılımıyla Rabbim bizi mahcup etmedi. Hem sizlere hem genel başkanımıza bundan dolayı hepinizin ayağına, yüreğine sağlık. Gayretliyiz, dertliyiz. Hiçbir çıkar, hiçbir şahsi ikbal beklemeksizin Sayın Genel Başkanımıza ve aziz milletimize layık olmak adına biz bu yola baş koyduk. Bunun böyle bilinmesini istiyoruz. yirmi sekiz Ekim'de kurulan partimiz, Türk siyasi hayatının yüz altmış birinci partisi olarak siyasette, Türkiye siyasetinde yerini almış bulunmaktadır. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girdiğimiz dönemde bu ikinci yüzyıl için en yeni partilerden biri bizim partimizdi. Şahsıma görevin tevdi edildiği Ekim ayından sonra teşkilatlanma çalışmalarını hızlandırdık. Altı ilçemizde ilçe başkanlarımızın atamasını gerçekleştirdik istişareler neticesinde. Biz yeni kurulan bir parti olmamıza rağmen teveccüh o kadar yüksek oldu ki normalde ilçeleri gezip ilçe ilçe gezip ilçe başkan adaylarını aramamız gerekirken varlığınız şükür sebebidir. O kadar çok bize başvuru oldu ki biz artık en iyisi, en iyisi milletimize daha iyi hizmet edecek ilçe başkanımız hangisidir diye araştırma yapmak ve karar vermek durumunda kaldık. Bundan dolayı Cenab-ı Allah'a ne kadar şükretsem azdır. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Bu süre içerisinde attığımız adımların hiçbirinin keyfi ve duygusal tarafı yoktu. O benim arkadaşım, bu dostum, aman kırmayalım asla. Bölgenin, yörenin, ilçenin ihtiyacı neyse biz ilçesine, milletine, bölgesine faydalı olabilecek arkadaşlarımız noktasında bir irade koyduk. Dolayısıyla çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Sayın Genel Başkanımız, Başkanımız ve parti yetkililerimize de şunun müjdesini vermek istiyorum. Bir haftalık gibi bir hazırlık sürecimiz oldu. İl binamızın açılışı ve Genel Başkanımızın programı dolayısıyla. Ama önümüzdeki haftadan itibaren yeniden bir sloganımız var. Vira Bismillah diyeceğiz ve üç ilçemizin de ataması müjdesini Sayın Genel Başkanımıza buradan vermek istiyorum.
Evet, yaptığımız çalışmalar her ne kadar kolay gibi görünse de biraz acele olduğu düşünülse de bu yıllara hasredilmiş bir planlamanın neticesidir, bir tezahürüdür. Bölgeyi iyi bilen bir kardeşiniz olarak, bir evladınız olarak, bir ağabeyiniz olarak tamamen ve tamamen millet menfaatine, milletimizin çıkarları doğrultusunda hizmet edecek bir partinin oluşumunu gerçekleştiriyoruz. Bunun da kurucu il başkanlığı görevini şahsıma nasip eden öncelikle Cenab-ı Allah'a, sonra Genel Başkanımız ve partimizin yetkili kurullarına teşekkürü, şükranlarımı bir borç biliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. bir milyon iki yüz bin nüfusu yaklaşık bünyesinde barındıran Türkiye'nin her kentinden hemşehrilerimizin yaşadığı, ürettiği, memleket için çalıştığı, nesillerini burada yetiştirdiği, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet payidar kalması adına mücadelesini burada veren herkesi kutluyorum. Öyle güzel, öyle sıcak bir şehriz ki biz. Öyle güzel hasletlerimiz, komşuluk ilişkilerimiz, dostluklarımız, birbirimizi kucaklayışımız var. Şehrin bu dokusunun bozulmaması en büyük arzumuzdur. Biz siyaseten kimseye hasmane bir tutum takınmayacağız. Hiçbir düşük seviyeli tartışmanın içerisinde bulunmayacağız. Bizim önceliğimiz milletimiz, hesap vereceğimiz tek makam, tek, tek mevki milletimiz. Dolayısıyla millet ekseninde, milletin çıkarlarının kesiştiği kavşak noktalarında biz bu aziz milletin bekçisiyiz. Saha çalışmalarımız sırasında şunları da duyduk. Siz yeni kurulan bir partisiniz, neden kuruldunuz? İşte belli bir dönem sonra ne olacağınız belli değil gibisinden siyasi mühendislikler yapan ağabeylerimiz oldu. Kendilerine saygı duyuyorum, kendilerini seviyorum. Fakat bizimle ilgili siyasi mühendislik yaparken kalemi, defteri elinize alın, iyi hesaplama yapın. Dört işlemi iyi bilin. Anahtar Parti'ye, A Parti'ye eğer bir elbise biçecekseniz, millet için kurulmuş olan bu partinin taraftarlarına bakın. Milletin kalbine bakın. Milletin kalbindeki heyecana, ritimdeki atış hızına bakın. Gözündeki tebessüme bakın.
Milletle birlikte siyaset yapmak için bu kurulan bu partinin hiçbir şekilde matematikle, rakamla önünün kesilmesi mümkün değil. Ki siyasette iki artı iki her zaman dört etmez. Dolayısıyla iddialı bir şekilde bir ay on günlük bir parti bugünkü kamuoyu araştırmalarında ilk sekizin arasında ise, Tekirdağ'da bu coşkuyla toplandıysa inşallah bu ivmelenme iktidar yürüyüşü olarak da devam edecektir. Buna canı gönülden inanıyorum. Sevgili hemşehrilerim, değerli misafirlerimiz, biz sahada karış karış tarama yaparken, gezerken her kapıyı çalabildik, her kapıya girebildik, her gönüle dokunabildik, şükürler olsun. Dokunduk. Neden? Çaldığımız her kapı bize neden, neden açıldı? Bizim Yavuz Ağıralioğlu gibi bir pasaportumuz var elimizde. Bagajında hiçbir yükü olmayan bir liderimiz var. Karakteriyle, duruşuyla, mevki makamı elinin tersiyle itmiş, yakın tarihte benzeri olmayan bir liderimiz var. Bu bize çaldığımız her kapıyı açtı. Her türlü güzellik bulduk girdiğimiz kapılarda. Sayın Genel Başkanımız için övgü dolu sözler işittik. Bu da bizim moral motivasyonumuzu en üst seviyeye çekti. Rabbime şükürler olsun. Ben sözü çok daha fazla uzatmayacağım. Sözü sahibine, işi ehline teslim etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Uzaktan yakından teşrif eden herkesin ayağına, yüreğine sağlık. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Sağ olsunlar. Böyle zaman zaman böyle şeyler söyleyince ben onun üzerine de bir şey söylüyorum. Devletin başına kimin geleceğinin bir önemi yok. Devletin başına akıl gelecek. Devletin başına devletin başına ahlak gelecek. Devletin başına nezaket gelecek. Devletin başına terbiye gelecek. Devletin başına ciddiyet gelecek. Devletin başına plan yapabilme kapasitesi gelecek. Devletin başına memleketi ayırmadan, kayırmadan, bendendir, benim ekolümdendir, benim mezhebimden, benim meşrebimdendir demeden seksen beş milyonu kendinden bilme mesuliyeti gelecek. Gelmesi gereken odur. Mesele, mesele, Mesele ne Cumhurbaşkanı kim olacak meselesidir, ne devletin başında kimin oturacağı meselesidir. Mesele devleti neyin yöneteceği meselesidir. Devleti neyin yöneteceğine karar verdiğimiz gün memleket ayaktadır evelallah. Çünkü memleketin yönetimine nezaret edecek her ilke için, her ölçü için bu topraklarda çok mümbit kaynaklar vardır. Bir memleket var seksen beş milyon, bir memleket var yedi yüz seksen bin kilometre kare, bir memleket var gönül coğrafyaları gürül gürül kendisine bakmak üzere hevesli, bir memleket var çocukları doğru yetişirse bu Kaan uçağı bulunduğunda biliyorsunuz evlatlarımız o bulunan uçağın emek edenlere de minnettarız, müteşekkiriz. Buldukları uçuşuna şehadet ettikleri, emek ettikleri, sonra da uçuşundan hisselerine düşen övünçle uçağın peşinden koşan evlatlar benim bütün ümidimdir. Benim bütün ümidimdir. Bir milletin evlatları o çocuklarınız sizin çocuklarınız işte. Onlar bir hedefe bağlı hale gelmiş, iyi eğitim alabilmiş, imkan bulabilmiş çocuklarınız. Doğru yapınca deli taylar gibi koşuyorlar hedeflerin arkasından. Bu istikbale evlatlarımızı koşturacak bir akıl devletin başına oturacak. O akıl bir damla suyu, bir metrekare toprağı hesabının dışında tutmayacak. Bir gram aklı, bir gram girişimcilik potansiyelini Türk milletinin güçlü yarınlarını planlama alanının dışında tutmayacak. Her şeyi verimlendirecek, her şeyi kıymetlendirecek. Böyle bir mesuliyetle Türk milletinin yarınlarını inşa edecek. Yolumuz, bahtımız açık olsun. AK Parti'ye, M H P'ye bu süreç içerisinde milletin hayrına iş yapabilen herkese canı gönülden müteşekkiriz. Ne yapmışlarsa hayırlı, ne yapmışlarsa iyi, milletin duasına, tebessümüne konu olacak. Her yaptıklarını aynıyla ve fazlasıyla devam ettirmek her bayrağı devralanın namus borcudur. Eksikleri tamamlayacağız. Kabahatin kusurun olmadığı bir ülkeyi yeniden inşa edeceğiz. Siyasette hasımlığa son veriyoruz. Dedikoduya son veriyoruz. Siyasi münakaşaya son veriyoruz. Alın terine, emeğe, nezakete imkan veriyoruz. Bundan sonra siyasi münakaşanın değil, memleket geleceği için ufka dönüyoruz. Ufka nefesi olan herkesi kendimizden biliyoruz. Ortaya koyduğumuz siyasi iradeye, ufka diye hesaba göze değsin diye, milletimizin güçlü yarınlarını inşa etsin diye ortaya koyduğumuz plana ben de varım diyen herkesi partimizden biliyoruz. Siyasette bu yeni nesil siyaseti memleketin kalbine teklif ediyoruz. Kabalık olmadan, nezaket olmadan, kızgınlık olmadan, parmak sallamadan, abuz çehrelerle efendim yürümeden, tebessüm eden, gülen, inşa eden, ümit veren, müjdeleyen bir siyasi iradeyle milletin istikbaline yürüyoruz. Yavuz, adaşım Yavuz burada size emanet.
Bizim hepimiz milletimize, milletimiz de Allah'a emanettir. Çok güçlü olacağına inandığımız bir gelecek için Bismillah'ını ettiğimiz bu mücadelenin bugün Tekirdağ ayağındayız. İnşallah meydan meydan, inşallah, inşallah meydan meydan, şehir şehir memleketin ufkuna doğacağız. Aldığımız şey bir partinin iktidarını değil, bir milletin istikbalini temsil etmekten ibarettir. Bayrak yarışındayız, nöbet yerimize yürüyoruz. Hiç kimse hizmetine talip olduğumuz, hizmetini göreceğimiz ve güçlü yarınlarını inşa edeceğimiz millet için nöbetini tutacağımız yere yürüdük diye bize kem söz edemez. Biz de kimseye kem söz etmiyoruz. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Yolun açık olsun Anahtar Parti. Aydınlık.